İbn-i Haldun der ki, bir milletin çöküşü, inişi, çıkışı dinle açıklanmaz kardeşim der. Kim dedi biliyor musunuz? Yaşar Nuri falan değil bu, Zekeriya değil. İbn-i Haldun'dan bahsediyorlar. Her şeyi dinle izah edemezsiniz. Şimdi biz düştük, kalkışımıza dair ayet var mı? Kur'an'ı nasıl okursak biz kalkabiliriz. Ya kardeşim, Hiroşima'ya bomba indikten sonra oraya Kur'an-ı Kerim nazil olmadı hocam. Bak kalktı adam ayağa işte. Şimdi Avensis'e 80 milyar verip alıyorsun hocam. Anladın mı? Bunun ayetle mayetle bir alakası yok hocam. Bunun adamlıkla. Bu bizim genetik kodlarımızla ilgili bir şey hocam. Bu Müslümanlıkla filan ilişkili bir şey değil. Mesela bizim kültürde bir gelenek üretme alışkanlığımız yoktur. Siz bana bir tane 150 yıllık bir dergimiz söyleyemezsiniz. Bak İslamiyet'i çıkardı, 10 sene sürdü. Ruhuna Fatiha diye İlhami Güler yazı yazdı. Buyur. Gelenek yapamıyoruz. Uzun soluklu çalışamıyoruz. Bu bizim tinetimizle. Yani milletçe cibilliyetimizle ilgili. Bunda Kur'an'ın, bunda hadisin, bunda bilmem neyin. Yani hayatın her alanına hadis, ayet monte etmek, hayatı sürekli metinden üretmeye gerek yok. Hayat bir kere üretilmiş orada. Al örnek alacağım. Ben derim ki meal okuyacağınıza gidin Riyazu Salihin okuyun hocam. Abi herhalde bu gecenin en büyük sözü bu oldu be. Evet. Eğer okuyacaksanız ben şunu söyleyeyim hocam, Müslümanlar son asırda belki 14 asırda okumadıkları kadar daha fazla meal okudular. Ama İsmail Kara'nın dediği gibi daha iyi Müslüman olamadı.